Bir bileğinizi getirin. Gümüşteki piyasa durumu e, son zamanlarda artan altın fiyatlarından dolayı gümüşte bayağı e, bir talep olmaya başladı. Şu şekilde altın kaplama ürünlere talepler bayağı fazla, talepler bayağı çoğaldı. E, insanların altına gücü yetmiyor. Artık yani e, altın yatırım gümüş takı aracı olmaya başladı. E, bu ürünün mesela altın fiyatı altı bin yedi bin lirayken gümüşü iki yüz elli lira. Ee, insanlar bunu bile verirken zorlanıyor. Yani iki yüz elli lira dediğimizde bile insanlar gerçekten gözüne geliyor. Düğün sezonunun açılmasıyla mesela geline tam altın veya yarım altın götürmek yerine çeyrek altın alıyorlar. Bu şekilde bileklik haline getirip götürmeyi daha çok talep ediyorlar. Çünkü insanlar ya bütçe olarak, durum olarak bayağı zorlandı. Ee, otomatikmen daha gösterişli olması için, daha böyle göze çarpan bir model olması için çeyrek altını getirip bu tarz gümüş ürünlerine taktırıp öyle götürüyorlar. Bunların da altını vardı mesela, e, altınını talep etmiyorlar şu an. Bayağı yüksek bir fiyata geliyor. Gümüşün üzerine taktırıyorlar. Mesela bu ürünün fiyatı gümüşte iki yüz elli üç yüz lirayken e, çeyrek altın ekstra geldiğinde bin bin iki yüz liraya çıkarken fiyatları altında olduğu zaman çeyrek altınla birlikte yedi bin sekiz bin lirayı buluyor. Yeri geli, yeri geliyor on bin lirayı buluyor. E, insanlar gerçekten bunu verirken zorlanır. Yani düşünün, e, bin liraya bir gümüşünü varken on bin lira altına, yani siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Pırlanta yüzükler, altın yüzükler vesaire bin dolar, iki bin dolar veya altın yüzükler iki bin lira, üç bin lira arası oynarken insanlar gümüşü daha çok tercih ediyor. Mesela gelip buradan iki yüz elli üç yüz liraya gümüşü alıp götürüp evlilik teklif ediyorlar. Yani bunlar da markalı bir üründür. E, renklerinde solma vesaire hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani pırlanta yerine şu an en çok tutulan modeller bunlar.